Birbirinin katili ya da maktulü yapmak için onlar da kendilerine düşen görevi yapıyorlar. Dolayısıyla insanlığın kardeşlik havzasını, kardeşlik mecrasını, kardeşlik akışını dolduran yegane kaynak ilahi orijinlidir. Ama ifsat ise, ıslahın zıttı olan ifsat, kavga, çatışma ise şeytani bir orijinal taşır. Çünkü Adem özellikle Cenab-ı Allah'ın şeytana Adem'e secde et emrinden sonra Adem'in, şeytanın ben ondan üstünüm bahanesiyle ilahi emri reddetmesinden sonra kendisinin ilahi rahmetten kovulması sonucu Adem'e ve Adem'in nesline düşmanlığını açıkça ilan etti ve kıyamet gününe kadar ben Adem ve Adem'in neslinin düşmanıyım diye bir ilanda bulundu. Dolayısıyla Adem'in çocukları arasındaki kavgayı ve çatışmayı körükleyen, tetikleyen, kışkırtan, tahrik eden öz esasında şeytani bir özdür. Şüphesiz biz bugün yeryüzünde yaşayan bütün insanlar Adem'den sonra ikinci babamız olan Nuh'un gemisinde de kardeş olduk. Çünkü bugün inancımıza göre bugün yeryüzünde yaşayan bütün insanlar ya Nuh'un veya Nuh ile birlikte gemide bulunanların zürriyetiyiz. Bundan dolayıdır ki Cenab-ı Allah mesela İsra suresinde "Zürriyete men hamelna ma'a Nuh" diye bize seslenir. Ey Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımızın çocukları diye seslenir. Dolayısıyla insanoğlunun kardeşliğini tesis etmek esas itibariyle son derece makul olması gereken ve aynı zamanda o kadar da kolay bir şeydir. Ama özellikle Fransız İhtilalinden sonra büyük imparatorlukları parçalamak amacıyla Fransız İhtilali dünya insanlığının kardeşliğinin kökenine bir dinamit gibi bir akım geliştirdi. Bu akım esasında öz olarak vardı ama bir proje olarak Fransız İhtilalinden sonra başladı. Bu akımın adı nasyonalizmdi. Bu kavramı biz kimilerimiz ulusalcılık, kimilerimiz milliyetçilik ama en doğru tanımını İslamcılar yaptılar. Mehmet Akif'in de içinde bulunduğu grup yaptı. Buna kavmiyetçilik dediler. Kavmiyetçilik, biraz önce değerli kardeşim Adem'in Safahat'tan okuduğu şiirde de dile getirdiği gibi bir rüçhaniyet iddiası ve davasıdır. Bir benlik, Ayrılık, gayrılık sevdasıdır. Bir üstünlük iddiasıdır. Üstün olan benim iddiasıdır. Halbuki biz kendi geleneğimizden, kendi kutsalımızdan biliyoruz ki Adem'e ben senden üstünüm, ene hayrun minhu diyerek, ben ondan üstünüm diyerek Allah'a isyan bayrağını kaldıran şeytanın attığı bir tohumdu. Dolayısıyla bu rüçhaniyet, üstünlük iddiası bir kavmin bir kavmi hor görmesi, bir kavmin bir kavmi tahkir etmesi, bir kavmin bir kavme karşı üstünlük iddiasında bulunması esas itibarıyla gerçekten şeytanın dinine uymak, şeytanın dinini kabullenmekten ibaret bir şeydir. Bu öz olarak insanın içinde vardır esasında. Çünkü biz insanlar olarak kendi ruh dünyamızda Musa ile Firavun'u, Adem ile şey İblis'i birlikte taşıyan bir yaratığız. Çünkü ruhumuzu düzenlediği zaman Cenab-ı Allah bize hem takva duygusunu hem fucur duygusunu aşıladı. Böyle olunca da değerli kardeşlerim, zaman zaman insanlar arasında kimisi kendi renginin daha beyaz, ötekinin renginin siyah, kimisinin kendisini kullandığı dilin daha edebi, daha gelişmiş bir dil, ötekisinin olmadığını, kimisinin ekonomik olarak kendisinin daha üstün, diğerlerinin fakir olmasından kaynaklı bir takım iddialar içerisine girmesine tanık oluyoruz. Esasında bu ta Adem'den, özellikle Kabil'in Habil'e karşı başlattığı mücadeleden beri devam ediyordur. Bakın bir, bir gözden geçirin. Mesela şeytan Adem'i niçin kabul etmedi? Üstünlük iddiasından dolayı kabul etmedi. İsrailoğulları Araplardan bir peygamber ortaya çıktı diye. Niçin peygamberi kendi çocuklarını tanıdıkları halde, tanıdıkları gibi tanıdıkları halde niçin peygambere iman etmediler? Bu peygamber İsrailoğullarından değildir diye inkar ettiler. Bile bile reddettiler. Ebu Cehil bile bile peygamberimizin peygamberliğini niçin reddetti? Kendisine bu soru sorulduğu zaman aynen şu cevabı vermişti. Biz Haşimoğulları ile öteden beri bir yarış içerisindeyiz. Şeref yarışında at koşturuyoruz. At başı gidiyordu ki yarışımız, birdenbire dediler ki bizden bir peygamber çıktı. Ben bunu asla kabul edemem. Çünkü kabul ettiğim an bu şeref yarışından çekildiğimi itiraf etmem gerekir. Ebu Leheb Peygamber Efendimiz'e, Peygamberimiz onu İslam'a davet edince yakın akrabası, öz amcası olarak, ey Muhammed, senin dediklerini kabul edersem elime ne geçecek diye soru sormuştu. Resul-i Ekrem son derece ilginç, son derece insani bir cevap vermişti. O Ebu Leheb'in Mekke'deki kurulu düzenin kendisine tahsis ettiği o imtiyazların peygamber yeğeniyle beraber devam edeceğini, hatta artacağını düşünerek soru sormuştu.
Allah Resulü dedi ki, ey amcam, İslam'ı kabul eden bir kadın ve bir kölenin eline ne geçecekse senin eline de ondan fazlası geçmeyecek. O zaman Ebu Leheb, beni bir köle ve bir kadınla eşitleyen dine de sana da yazıklar olsun deyip Peygamberimizi protesto edip ayrılmıştı. Bu Tebbet suresinin sebebi nüzuluydu. Dolayısıyla öteden beri kavganın, çatışmanın, ayrılığın, gayrılığın temelini, çıkış noktasını bu üstünlük iddiası oluşturmuştur. Şimdi bakın, dedim ki bütün dünya insanlığının bu kardeşliğe ihtiyacı vardır. Bu kardeşliği biz bu temelde tesis etmedikçe, bir kadın ve bir köleyle eşit olmayı kabul etmedikçe biz kardeşliğimizi sağlam zeminlerde tesis edemeyiz ve bu tahkimi gerçekleştiremeyiz. Dolayısıyla bir insan bir öteki insandan üstün olduğuna dair bir inanca sahip ise, bir iddia sahip ise kendisini bir kere ciddi manada çek etmesi lazım. Nitekim bugün yeryüzünün geleceğe ilişkin en büyük korkusu ırkçılık korkusudur. Irkçılıkla mücadele konusunda bugüne kadar gelmiş dinler, kültürler, düşünce sistemleri içerisinde en büyük tarihsel başarı İslam'ındır. Ve bunu yerli yabancı, Müslüm gayrimüslim bütün araştırmacılar teslim eder, açık açık itiraf ederler. Bakın, Hristiyanlık her ne kadar ilahi orijinli bir din olsa bile Batı dünyasındaki ırkçılık problemini çözemedi. Hristiyanlık iki bin yıldır Avrupa ve Amerika coğrafyasının dinidir ama daha daha beyazlarla siyahların arasındaki farkın ortadan kaldırılması, yasal olarak ortadan kaldırılmasının üzerinde taş patlasa elli yıl geçmiştir. bin dokuz yüz ellili yıllarda bile Amerika'da siyahların halk otobüsüne binecekleri kapı arka kapıydı. Ön kapıdan beyazlar, arka kapıdan siyahlar girerlerdi. Oturacakları koltuklar ayrıydı. Eğer bir beyaz ayaktaysa bir siyah mutlaka yerini ona terk etmek zorundaydı. Ama İslam bunu bin dört yüz yıl önce çözdü. Bir örnekle sonlandırıyorum konuşmamı. Moderatörümüz uyarıyor. Ebu Zerr-i Gıfari, burada da ismini görüyorsunuz. Radıyallahu anh, en seçkin sahabilerden birisi. Ama bu ırkçılık, bu kavmiyetçilik, bu üstünlük mikrobu insan ruhunun köklerine o kadar derinliğine saplanmış ki değerli kardeşlerim. Ebu Zer de olsanız zaman zaman o damarın kabardığını, o bilinçaltı dünyasındaki ikili toprağı tohumun bir birdenbire dışarı attığını görürsünüz. Bir gün Bilal-i Habeş'le tartışıyorlar.
Ebu Zer-i Gıfari Bilal Habeş'e siyah kadının oğlu diye hakaret ediyor. Bilal Habeş peygamberimize gidip şikayet ediyor. Ebu Zer bana bunu söyledi diyor. Anamın renginden dolayı beni tahkir etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Ebu Zer'i çağırıyor huzuruna. Hala daha içinde cahiliye kırıntıları bulunan bir adamsın diye azarlıyor Ebu Zer'i. Ebu Zer diyor ki o kadar utandım ki, o kadar mahcup oldum ki, içimden keşke şimdiye kadar Müslüman olmasaydım da Allah Resulü'nden bu azarı işitmeseydim. Gittim, başımı Bilal-i Habeşi'nin kapısının eşiğine koydum ve Bilal'e dedim ki, o siyah ayaklarınla benim beyaz yüzümü çiğnemedikçe ben yüzümü eşiğinden kaldırmayacağım. Böylelikle İslam bu problemi çözdü. Dolayısıyla biz Müslümanlar arasında bugüne kadar bir ırk savaşı yaşanmadı. Siyahla beyazın kavgası yaşanmadı. Son yüzyılda bizim Batı medeniyetinden etkilenmeye başladığımız tarihten bu yana birçok alanda olduğu gibi bu alanda da Allah'ın bize olan nimetini, bize gönderdiği nimetini, bizi kardeş kılan nimetini hayatımızdan itince, hayatımızdan çıkarınca cahiliyenin örfü adeti içimize geldi ve bizi çepeçevre kuşattı. Sonra ayrılık gayrılık sevdasına düştük. Kimimiz Türk dedik, kimimiz, kimimiz Kürt dedik, kimimiz Arap dedik, kimimiz Acem dedik ve İslam coğrafyasının o vahdetini resmi olarak ortadan kaldırdık. Ama bu bilinç Müslümanlar arasında asla ve kat'a zarar görmedi. Görmediği için Bahattin abi üniversitesini bıraktı. Afganistan dağlarında yıllarca Moskova karşı savaş verdi. Bundan dolayı Bosna'da yüz kilometrelik yürüyüşe katıldı. Bundan dolayı Afganistan'ın yetimleri için gitti. Afrika'nın yetimleri için didiniyordu. Değerli kardeşlerim, kısacası şunu söylüyorum. İnsanlığın da özelde Müslümanların yegane kurtuluşu Allah'ın bize olan kardeşlik nimeti ile mümkün olacağına inanıyorum. Biz bunu yeşertmek zorundayız. Biz kardeşlik duygularımızı kabartmak zorundayız. Biz bizi kardeş yapan o değerlerin tıpkı bir çınar ağacı gibi köklerini yerin derinliklerine saplayıp, gövdesini dikip dallarını gökyüzünün bütün kavimlerini, renklerini, dillerini gölgeleyecek şekilde güçlendirmek zorundayız. Bunu Cenab-ı Peygamber bize gösterdi.
Düşmanlar iken nasıl kardeş olduğumuzun yolunu gösterdi. Ve bin dört yüz yıldır bu çınar ayakta. Bu çınarın daha fazla suya, daha fazla alın terine, daha fazla gözyaşına ihtiyacı vardır. Bunları gerçekleştirdiğimiz an hepimiz bu çınarın yeniden yeşereceğini ve bütün insanlığa bir numune, bir kardeşlik numunesi olarak ilan edeceğimizi, arz edeceğimizi bütün tarih ve toplum görecektir. Ben bu vesileyle hepinize kardeşim diyorum. Cenab-ı Allah kardeşli, kardeşliğimize halel getirmesin diyorum. Cenab-ı Allah vahdetimizi ve uhuvvetimizi iyice güçlendirsin diye dua ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet.